Merhabalar efendim. Hydrafacial uygulaması nedir? Hydrafacial uygulaması e, tüm cilt tiplerine yapılabilecek, aslında komedon kullanmadan, buhar kullanmadan, ozon kullanmadan yapılan yeni nesil bir cilt bakımı, e, cilt temizleme uygulamasıdır. Nasıl oluyor? Çok detay. Kendisi vakumlayarak cildimizdeki ölü derileri, cildimizdeki siyah noktaları çekiyor. Değişik başlıkları var. Elmas başlıklarla dermabrazyon peeling yapılabilir. Yumuşak başlıklarla hassas ciltlere uygulama yapılabilir. Ve değişik serumlar kullanılıyor. Cildinizin ihtiyacı olan serum, akne olabilir, anti-aging serum olabilir, hassas cilt için olan serum olabilir. Dört değişik serum kullanıyoruz. Onlarla cildimize bakım yapılıyor ve de arkasından maske yapılıyor ve arkasından L E D ışıkla yirmi dakika boyunca da L E D ışık terapisi yapılıyor. Hydrafacial'ın diğer uygulamalara göre farkı ne? Cildinizi nemlendirmekte, cildinize düzenli olarak bakım yaparsanız ince çizgileri gidermekte, cildinizin P H dengesini sağlamakta, cildimizde her zaman parlak ve bakımlı görünmesini sağlamakta hydrafacial çok faydalı. Onun için en az ayda bir bu uygulamayı yapmanızı öneriyoruz. Diğer uygulamalarla da birlikte kullanılabilir. Daha fazla detaylar için Ata Estetik'i arıyorsunuz efendim. Hoşça kalın, görüşmek üzere.